Merhaba arkadaşlar. Son günlerin en önemli konularından, en flash konularından bir tanesi de devletin evine kapanmış kişilere koronavirüs tedbirleri kapsamında bin T L'lik sosyal yardımı. Peki bin T L'lik sosyal yardım başvurusu nasıl yapılır? Koronavirüs nedeniyle devlet kurumları tarafından milyonlarca kişiye yardım yapılıyor. Bunların içinde bin T L'lik sosyal yardımlar da var. Tespit edilen kişilere birinci ve ikinci faz ödemeleri yapılmıştı. Üçüncü faz ödemeleri içinse başvurular E-Devlet üzerinden hala alınıyor arkadaşlar. T C kimlik numaranızın son hanesine göre farklı günlerde başvuru yapılıyordu. Hafta sonu herkes başvuru yapmaya başladı. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı E-Devlet üzerinden yapılacak bin lira nakdi desteğe ilişkin başvuru kıstaslarını belirlemişti arkadaşlar. Desteğin daha önce dağıtımı yapılan ilk iki fazında sosyal yardım alan ihtiyaç sahibi aileleri merkeze alan bakanlık üçüncü fazda kapsamı daha da genişletti. Bütün vatandaşlar başvurabilir demişti. Buna göre Pandemi Sosyal Destek Programı Faz bir ve Faz iki kapsamında verilen bin T L'lik nakdi destekten yararlanmamış olanlar üçüncü fazda başvuru yapabileceklerdi. Ayrıca beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun dört A maddesi kapsamındaki kamu işçileri, dört C maddesi kapsamındaki memurlar, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gelir veya aylık alanlar, bunlar emekliler, İşkur'un kısa çalışma ödeneği ve işsizlik ödeneğinden faydalananların başvuruları değerlendirmeye alınmayacak arkadaşlar. Burası çok önemliydi. Bu kıstasların dışında olan tüm haneler destek için başvuru yapabilecekler. Vatandaşlar başvuru süreçlerini E-Devlet üzerinden takip edebilecekler. T C numaralarıyla başvuru yapabilecekler ama desteğe ilişkin ödeme zamanı, şekli daha sonra açıklanacak arkadaşlar. Büyük bir ihtimal bu hafta içi açıklanacaktır. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda sosyal destek programına T C kimlik numarasının son hanesi sıfır olanların pazartesi günü, iki olanların salı günü, dört olanların çarşamba günü, altı olanların perşembe günü ve sekiz olanların cuma günü başvuru yapabileceğini belirtmişti. Cumartesi ve pazar günü sınırlama olmaksızın herkesin başvurabileceğini kaydetmişti arkadaşlar. Birlikte başaracağız demişti. E-Devlet üzerinden T C kimlik numarası ve şifresiyle sisteme giriş yapan kişi Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na ait işlemleri seçebilir. Buradan da Pandemi Sosyal Destek Ön Başvurusu seçeneğini işaretleyebilir arkadaşlar. Karşılarına çıkan formunu dolduran kişilerin başvurusu tamamlanmış olacak. Ödemelerin ne zaman gerçekleşeceği daha önce belirttiğimiz gibi önümüzdeki günlerde açıklanacaktır arkadaşlar. Bizce hiç vakit kaybetmeyin. Siz de başvurunuzu hemen gerçekleştirin arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.